Kitabımız Yaprak Adam. Berk doğayı çok severdi. Bir gün ormanda gezintiye çıktı ama ne görsün? Tüm ağaçlar kesilmişti. Berk buna çok üzülmüştü. Bir şeyler yapmaya karar verdi. Ormandan topladığı yapraklarla harika bir yaprak adam yaptı. Dallarla güzel bir çadır kurdu. Yaprak adamın da yardımıyla doğayı güzelleştirmek için çalıştı. Ne yapmış olabilir Çağrı?
Bilmiyorum.
Düşündü, fikirler buldu ve pes etmeden uğraştı. Berk'in çalışmalarını görenler ona inanamadılar. Yaptıklarının bir işe yaramayacağını düşündüler. Ama Berk onları dinlemedi. Sabırla bekledi. Zorluklar onu yıldırmadı.
Ürek.
Hayal kurmaktan asla vazgeçmedi. Aylar boyu çalıştı Berk. Bak ağaç dikmiş Çağrı. Bir sürü ağaç dikmiş. Fidanlar ekti, bekledi.
Ay.
Gerekli bakımları yaptı.
Arap.
Zamanla orman yine eskisi gibi yemyeşil oldu. Her şey güzelleşti. Berk başarmıştı.